Evet arkadaşlar, bugün ilaç atımına başladık. Hammer ve sıvı gübre, üre gübresi atıyoruz. Ürenin sıvılaştırılmış halinde. Buğdaylarımızın böyle maşallahı var. Yerde çamur değil, tam kıvamında gelmiş. İlaç fıçımız parlayan bin litrelik Amazon model. Daha ilk defa kullanıyoruz. Acemisiyiz. Şu an traktörü kullanan babam. Video çekmek için ona bıraktım. Bu içinde bulunduğumuz tarla on beş dekar büyüklüğünde. Evet, izleri böyle bırakıyoruz. Ağaç engel oldu orada. Şekilsiz olduğu için tarla. Bu tarla böyle üçgen şeklinde arkadaşlar. Şu ilerisinde de hemen daracık bir ucu var, girintili. Hemen şu karşıda da arazilerimiz var. Evet, şimdi kurtardı. Şimdi tekrardan atmaya başlayacak. Ben burada durayım, nasıl olsa buraya gelecek. Traktörümüz beş H yüz. Geçen sene yeni aldık bu traktörü. Bir de altı C yüz yirmi var. Landini yine o da. Şu an memnun olmamamızı gerektiren bir sebep olmadı. Tırtıl gibi bir traktör. beş H. Önleri birazcık hafif kalıyor ama onu ek ağırlık ekleyerek önlere, tampona ek ağırlık koyacağız. Öyle çözüm çözüme gitmeyi planlıyoruz. Evet, şu an ize girecek yine. Evet, ize girdi şimdi.
Burası Hayrabolu Karababa Köyü. Kara kepir topraklar buralar. Evet. Maşallah çok güzel atıyor ilacı. Şimdi buraya gelecek. Biz yukarı doğru çıkalım. Evet, tekrar atmaya başladı. Kollar on beş metre uzunluğunda. Parlayan Tarım bu işi biliyor yani, ilaç makinesi konusunda hakikaten güzelmiş. Daha önce Eroğlu marka vardı. O da güzeldi ama bunun atışı falan daha iyi. Kolların otomatik olması. Yani zaman kolaylığı, çok güzel bir makine. Şimdi bu tarla bitiyor gibi. Öbür tarlalarda yine video çekmeye çalışacağım. Herkese iyi seyirler.